İsmaililik mezhebi inancına dayalı olarak oluşturduğu Haşhaşiler tarikatı ile tanınmış Hasan Sabbah, Orta Çağ'ın en ilginç liderlerindendir. Otoriter bir lider olan Sabbah, din bilgisi ile hem farklı hem de derinlikli bir karakterdir. Yetiştirdiği amansız suikastçiler ve 34 sene boyunca dışına çıkmadan yaşadığı ünlü Alamut Kalesi, Sabbah'ı tarih sahnesinde farklı yapan etkenlerdendir. Sabbah, Kum şehrinde dünyaya gelmiştir. Doğum tarihi net olarak bilinmemektedir fakat 11. yüzyılın ortalarında dünyaya geldiği düşünülmektedir. Rey şehrinde din eğitimi alan Sabbah, Kufe'den gelen babasının 12 imam inancına gönül vermiş ve Yemen kökenli olduğu düşünülmektedir. Bir başka rivayete göre de kadim Himyer soyundan geldiği söylenmektedir. Anlatılanlara göre Hasan Sabbah, Ömer Hayyam ve Nizamülmülk aynı zamanda eğitim görmüş okul arkadaşlarıdır. Birbirlerine verdikleri sözlere göre işlerinin hangisi başarılı olursa diğerlerine yardımcı olacaktır. Nizamülmülk devlet kademelerine tepelere çıktıktan sonra bu sözünü tutmuştur. Ömer Hayyam ondan kendine emeklilik maaşı bağlanarak serbest ve rahat bir hayat sürmek istemiştir. Hasan Sabbah ise saray içinde çok daha yüksek bir makama gelmek istemiştir. Vezirlik mevkisinde gelmeyi arzulayan Hasan'ın ayağını kaydırmak adına Vezir Nizamülmülk tarafından şerefine laf getirici söylentiler çıkarılmıştır. Bunun üzerine Hasan Sabbah Mısır'a yerleşmiştir. Fakat anlatılan bu hikaye efsane olmaktan bir adım bile öteye geçememiştir. Çünkü Nizamülmülk ile Hasan Sabbah ve Hayyam arasında yaklaşık 30 senelik bir yaş farkı bulunmaktadır. Bu yüzden hikayenin gerçeklik payı yok denecek kadar azdır. Hasan Sabbah'ın Isfahan, Azerbaycan, Silvan, Mezopotamya, Suriye ve Filistin kıyılarından geçerek Mısır'a ulaştığı anlatılmaktadır. Yaklaşık 3 yıl boyunca Mısır'da kalan Sabbah, daha sonra ise Kuzey Afrika'ya sürülmüştür. Buradan da Suriye'ye gitmiştir ve 10 Haziran 1081 tarihinde Isfahan'a tekrar ulaşmıştır. Hizmet içinde 9 sene boyunca İran'ı dolaşmıştır. Sabbah, İran'ın kuzeyin taraflarında yer alan Deylem bölgesiyle fazlaca ilgilenmiştir. Bunun sebebi ise bu bölgenin İslam dinini kılıç zoruyla kabul etmemiş olması ve sahip olduğu toprakları çok zor fethedilen savaşçı insanlara sahip ve köklü gelenekleri sürdürülebilen yerli halkın kontrolü altındadır. Hasan Sabbah aradan geçen bir süre sonra dikkatini çeken Deylem bölgesinde faaliyetlerde bulunabilmek adına Kazvin'e göçmüştür. Yerleştiği bölgede yerli halkın arasında çok sayıda mürit bulan Sabbah, Elbruz dağlarında bulunan Alamut Kalesi'ne uzun süreli yerleşmeye karar vermiştir. Alamut Kalesi çok geniş bir vadiyi gören bir kayalık alan üzerindedir. Yüksekliği 2000 metreyi bulur. Oldukça sert, sarp ve dolambaçlı bir yolu vardır. Bu yüzden ulaşılması zor bir kaledir.
Bir rivayete göre bu kale Deylem hükümdarlarından biri inşa etmiştir. Rivayete göre kalenin inşa edilmesinden önce kral kartalını havaya bırakmış ve kartal kalenin olduğu kayalıkta durmuştur. Ve o noktaya kale inşa edilmiştir. Adı ise kartalın öğretisi anlamına taşıyan Aluh Amud adından gelmektedir. Sabbah kaleye vardığında Alevi Mehdi isimli hükümdar kalenin hakimiydi. Halkı kendi tarafına çekmeyi başaran Hasan Sabbah kaleyi almak için çalışmalara başladı. 4 Eylül 1090 tarihine gizli bir çalışmayla kaleyi ele geçirdi. Kaleye hükmeden Alevi Mehdi kaleyi terk etmek zorunda kaldı. Bir kısım İranlı tarihçilere göre Sabbah, Mehdi'ye büyük bir meblağ değerinde altın vermiştir. Fakat bu noktada önemli olan Sabbah'ın bu tarihten itibaren Haşhaşi tarikatını kurmuş olmasıdır. Sabbah'ın Alamut Kalesi'ne yerleştiğinden itibaren toplam 34 yıl boyunca kaleden neredeyse hiç çıkmadığı, hatta kale içindeki odasını bile çok az terk ettiği rivayet edilmektedir. Alamut Kalesi'ni aldıktan sonra Büyük Selçuklu Devleti ve Abbasilere karşı planlar yapan Sabbah, yetiştirdiği Haşhaşlı suikastçiler ile yalnızca kendi döneminde neredeyse 50'ye yakın suikast gerçekleştirmiştir. Bu suikastlerin bazı kaynaklara göre ilki Nizamülmülk'ün öldürülmesi olayıdır. Diğer suikastler ise Büyük Selçuklu Devleti'nin üst kademedeki yöneticileri ve Abbasilerin önemli din adamlarına yönelik olarak gerçekleştirilen suikastleridir. Nizamülmülk'ün öldürülmesinin ardından Melikşah'ın da ölümü üzerine Sencer, Berkyaruk ve Muhammed Tapar arasında yaşanan taht kavgaları nedeniyle Büyük Selçuklu Devleti çöküşün içine girmiş ve gerilemeye başlamıştır. Hasan Sabbah yaşanan bu olumsuzlukları kendi lehine çevirmiş, döneminde başka kalelerin de alınmasını sağlamıştır. 1124 senesinin Mayıs ayında hastalanarak yatağa düşen Sabbah, öleceğini hesap ederek kendinden sonra kuvvetlerini yönetmesi için Lemeser Kalesi komutanı Kiya Buzruk Ummid'i halefi olarak seçmiştir. Ebu Ali'yi de misyonerlik faaliyetlerinin başına geçirmiştir. Kasranlı Adem'in oğlu Hasan'ı ve Kiya Ebu Cafer'i de yanına alarak halefi konusunda buyruğunu vermiştir. Hasan Sabbah 23 Mayıs 1124 tarihinde ölmüştür. Hasan Sabbah'ın ölümü liderliğinin de doğal olarak sonu olmuştur. Sabbah keskin zekalı, becerikli, aritmetik düşünebilen bir lider olmasının yanı sıra astronomi ve büyü gibi alanlarda da yetkin biri olarak bilinirdi. Suikastin atası olan Hasan Sabbah, tarihin ilk teröristlerini yetiştiren kişi olarak da tanınır. Evet, bu kişiyi de bitirdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İyi günler.